Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Desert Raid. Araç gerçek hayattaki Red Bull SMG Buggy adındaki araçtan esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 695 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Swinger. Araç gerçek hayattaki Jaguar'ın XJ13 adındaki aracından esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 909 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 3 gün boyunca ard arda her gün Pursuit yarışı oynamalı ve bu yarışların her birinde ilk 3 içerisinde tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde 3. gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası GT500 ve ikinci aracımızın markası ise 10F. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Futo GTX, ikinci aracımızın markası Cyclone, üçüncü aracımız Vaka, dördüncü aracımız Contender ve beşinci aracımız ise Zion Classic. Dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza yeni eklenen içeriğimize. Bu hafta oyuna yeni ayakkabı ve yeni bilezikler eklenmiş durumda. Bu yeni ayakkabıları oyundayken herhangi bir kıyafet mağazasında ayakkabı reyonunda görebilmeniz mümkün ki tam olarak kategorisi de Uglies diye geçiyor bu yeni ayakkabıların eklendiği bölüm. Bu hafta birbirinden renkli ve gerçekten çok güzel ayakkabılar eklendi arkadaşlar bu kategoriye ve mutlaka en azından bu yeni eklenen ayakkabıları bir göz atmanızı öneririm. Aynı zamanda bu hafta oyuna yeni bilezikler de eklendi ki bu bilezikleri de oyundaki kıyafet mağazasındaki aksesuarlar bölümündeki Cuffs adındaki kategoride bulabilmeniz mümkün. Yine aynı şekilde bu hafta için bu yeni eklenen bilezikleri de göz atmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm free mode etkinlikleri ve mücadelelerinde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyunda normal bir şekilde takılırken bu etkinlikler eğer kalabalık bir sunucuda oynuyorsanız yaklaşık 20 dakikada bir rastgele olarak başlamakta ve birbirinden eğlenceli etkinlikler ve mücadeleler de bulunuyor. Dolayısıyla bu hafta eğer bu etkinliklere denk gelirseniz bu mücadele ve etkinlikleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Power Play adındaki modda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod kısmında bulabilirsiniz. Bu hafta için bu oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu oyun modunda oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonusumuza. Bu hafta oyunda bulunan Acid Lab'ın üretim hızında 1.5 katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere Acid Lab 3'te Üzerinden asit ürünü üretiyoruz ve bunu da satarak gelir elde ediyoruz. İşte bu hafta bu asidin üretim hızında 1,5 katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu üretim hızından da faydalanarak daha sık Acid Lab üzerinden satış yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bir diğer bonusumuza. Bu hafta eğer oyunda 3 farklı günde Stash House yağmalarsanız 100.000 dolarlık bir para ödülünün sahibi olmuş olacaksınız. Bildiğiniz üzere oyunumuza geçtiğimiz aylarda eklenen nispeten yeni sayabileceğimiz Stash House etkinliğiyle birlikte oyunda her gün farklı farklı yerlerde Stash House'lar ortaya çıkıyor ve eğer bunları yağmalarsanız da para ya da işletmeleriniz için malzeme tedarik etmiş oluyorsunuz. İşte bu hafta Rockstar Games eğer 3 farklı günde Stash House yağmalarsak bize 100.000 dolar para ödülü geleceğini belirtiyor. Dolayısıyla bu para ödülünü aklınızda bulundurarak dilerseniz bu hafta 3 farklı günde bu Stash House'ları yağmalamayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan Acid Lab'ın malzemelerinde %30'luk bir indirim bulunuyor. Bildiğiniz üzere Acid Lab'ımız üzerinde üretim yapabilmek için bizim malzemelerimizi tedarik etmemiz gerekiyor ki bir diğer de işte supply olarak da geçiyor bu oyunda ve eğer siz bu malzemeleri parasını vererek satın almayı tercih eden taraftaysanız bu hafta işte bu satın alımı ücreti %30'luk oranda bir indirime girmiş durumda. Dilerseniz bu hafta bu indirimden de faydalanarak Acid Lab'ın malzemelerini satın alarak üzerinden gelir elde etmeyi düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Grotti Stinger adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Coil Cyclone adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkmakta ve son olarak da D-Class Vigero ZX adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Gun Van'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gun Van'daki Service Carbine silahında %20, geri kalan tüm silahlarda ise %10'luk bir indirim bulunuyor. Ayrıca birçok kişinin sorduğu Railgun silahı bu hafta için oyuna eklenmiş durumda. Halihazırda satın almadıysanız bu hafta içerisinde satın almayı da düşünebilirsiniz. Bombalar kategorisine baktığımızda ise Molotov haricindeki diğer tüm bomba türlerinde %15'lik bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda da tüm zırhlarda %20'lik bir indirim olduğunu görüyoruz. Dilerseniz bu hafta Gun Van'a gelerek buradaki indirimlerden de faydalanmayı düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.